Soğanla ya da şiniklamla birlikte yemiyorsunuz.
Şınkamlı mı yiyorsunuz siz? Oo, oh my god. Bu nasıl domates çorbası böyle? Ay.
Evde bir yanık kokusu var, farkında mısınız?
Bir şey yanıyor. Bir şey yanıyor.
Mutfakta bir şey yanıyor şu anda.
Koku belli.
Helva.
Yanıyor mu? Yanık kokusu ondan mı geliyor? Siz onun altını açmıştınız.
Kapatmıştım.
Sıcak servis edeceğim diye açmıştınız.
Olsun, yeter o. Yanmamış. Dibine tutmuş. Gayet güzel.
Güzel mi?
Zaten böyle olması gerekiyor. Üstü yenecek zaten. Altına gerek yok. Dibine tutmuş biraz. Bu kadar olabilir.
Kahve kokuları gelmeye başladı.
Evet, sizin için özel getirttirdiğim kahvemi yapıyorum.
Aa, gerçekten mi?
Evet, bakkaldan geldi.
Çok uzaktan gelmiş.
Şaka mı yaptın?
Konuşmuş olmak için konuşuyor. Espri yapmaya çalışıyor. Yapamıyor. Kendi oynuyor, kendi gülüyor. Bir de hep bu hafta yan yana denk geldik. O yüzden beyin hücrelerim öldü sanıyorum.
Esma Hanım, bir şey söyleyecek misiniz?
Beyin hücreleri ölmüş bir insana ne söylenebilir ki? Bir şey diyemiyorum.
Teşekkür ederim.
Hangi peynir kullandınız?
Peynir kullanmadım.
Aa, bir dakika, bir ikinci şok geliyor, okey. Bir dakika.
Onu bilin, ne olacak?
Beyindeki loblar savaş ediyor. Bir tanesine karar veriyor en sonunda.
Siz benim beynimdeki lobları nereden biliyorsunuz? Ben beynimde lob olduğunu bilmiyorum ama.
İşte çatı, kavan karıştırıyorum dediniz ya.
Yani benim beynimde lob var mı yok mu siz nereden? Hani beynimde lob varmış. Var mı öyle bir şey?
Yani zeki insanlarda iki lob vardır derler. Hatta Cem Yılmaz bayağı esprilerini yaptı.
O zaman bende 5 lob var.
Bu et kaç saatte fırında kaldı?
2,5 saat.
2,5 saat bunu attınız fırında.
Evet.
Ne yaptınız? Sedan'la kahve mi içtiniz?
Ne yapacaktım? Ben de fırına beraber mi girecektim?
Hayır.